Herkese yeni bir çeyiz videosuyla merhaba. Evet, bugün çeyiz videosu part ikiyi çekeceğim. E, geçen videoda biraz böyle az bir şeyler göstermişim gibi geldi. Seti gösterdiğim için bu videoda biraz daha böyle hızlı gitmeye çalışacağım. Daha çok şey göstermeye çalışacağım. O zaman başlayalım. Evet, önce şu eldivenden başlayayım. Bunları e, English Home'dan aldım. Böyle takım halindeydi. Şöyle eldiveni giyeyim hatta. <laughs> Yani güzeller bence. Bu biraz büyük, hani böyle elinize geçirip tutamayacaksınız gibi yani ama bilmiyorum. Kullanınca göreceğiz artık. Bu ikili şekilde otuz T L'ydi fiyatı. Bunu ben mağazadan almadım. Trendyol'dan aldım. Şu anki fiyatını bilmiyorum. Aşağı linkini de bırakırım. Şöyle koyayım. Evet. Bu benim ilk çeyizlerimden olabilir. Ee, kardeşim almıştı. Tantitoni markası. Bu şekilde. Ee, çırpıcı, böyle spatula ve yumurta sürücü var. Bunların e, buraları falan çok sağlam duruyor. Bayağı kalın yani. Şuraları falan da tahta olması benim çok hoşuma gitmişti. Bunu da aynı şekilde Trendyol'dan almıştım. Bir de ben e, yakın zamanda şöyle bir Bambum'dan yine böyle spatula, yani spatula herhalde adı. Bunları böyle hani takım olmuş oldu hem. Bu Bambum, bu Tantitoni. Bayağı büyükler ya bunlar, değil mi?
Aynen.
Kullanışlı olacak gibime geliyor. E, bunların fiyatları şu an e, Trendyol'da seksen lira bunun fiyatı ama ben altmış liraya falan almıştım diye hatırlıyorum. İndirimde almıştım. E, bunun fiyatı da yetmiş şu an Trendyol'da ama biz kırka almıştık. Evet, ben yine aşağı dediğim gibi linklerini bırakacağım bütün ürünlerin. E, şöyle Madame Coco'dan. Bunu e, Işıl abla almıştı bana, Erhan'ın ablası. Madame Coco'dan. Bunlar benim çok hoşuma gidiyor ya. Böyle yani portakal suyu, ayran ya da herhangi bir şey yaptığınızda, içecek yaptığınızda direkt buzdolabına koyabiliyorsunuz. Böyle ağzı kapalı da olduğu için gayet güzel. Bundan al- almayı düşünüyorum birkaç tane daha. Şu an bir tane var. Bir de böyle onun e, takımı. Şöyle bardak. Üç tane bardağı var. Hepsinin deseni böyle farklı farklı limonlar var üstünde hepsinin.
Şöyle yandan göster de babam <laughs> kendi
Bu da şöyle. Bunların fiyatları dediğim gibi hediye olduğu için bilmiyorum. Ama bulursam yine aşağı linkini bırakacağım.
Evet. Bu pasta tabakları. Bunları ben yine Trendyol. Ben çoğu şeyimi Trendyol'dan <laughs> alıyorum. Yani bayağı indirim falan olduğu için bayağı uyguna geliyorlar Trendyol'dan. Ee, şu şekilde altılı bir pasta tabağı almıştım. Bunu Kitchen Life olmalı markası. Ee, şöyle. Hepsi değişik değil. Değişik sanmıştım.
iki iki olması lazım.
Aynı. He, aynen. iki iki. Şu şekilde. Diğer tabak. Bu da yine aynı şekilde. Bir de evet bu şekil var. Aynen Kitchen Life markası. Zaten daha pasta tabağı almam diye düşünüyorum. Çünkü yemek takımlarımın içinden de on ikişer tane çıktı. Yani bayağı pasta tabağım oldu. Daha da almam diye düşünüyorum. Ama çok güzel modeller var Trendyol'da. Bakabilirsiniz. Ee, bu böyle Vip Ahmet'in katlanır huni seti gibi bir şey. Bunları direkt böyle saklayabiliyorsunuz. Yani bence yer kaplamaması açısından çok güzel. Bu hunisi. Açamadım. Böyle. Ya plastikleri falan da gayet kaliteli duruyor bence. Kolay kolay bir şey olacağını sanmıyorum. Bu böyle minik süzgeç. Bunda ne süzdürebilirsiniz? Bilemedim. Çok minik. Ne süzdürülür ki bunda? Yani üzüm falan belki.
Mercimek falan da süzdürülür.
Ama çok kalın. Buralardan düşebilir. Yani illa kullanılır ya. <laughs> Bu daha çok böyle şey, hmm, meyve, sebze falan süzdürmek için. Bunun boyutu bir tık daha büyük. Bu da pirinç süzgeci. Bu şekilde. Yani gayet büyük. Yani ben dediğim gibi yer kaplamaması açısından düşündüm. Bayağı kullanışlı. Mutfak dolaplarınız falan böyle azsa böyle kullanışlı şeyler daha çok işe yarayabilir. Bunun bir de e, böyle kovasını aldım. Temizlik kovası. Yani bu kadarcık kalıyor. Kocaman şey halbuki. Bunlar yani gerçekten evde çok gereksiz yer kaplayan şeyler. Evet. Böyle. Bayağı büyük yani. Dediğim gibi ben bunu e, temizlik kovası olarak aldım. Böyle katlayacağım, saklayacağım.
Açıp kullanacağım. Bunun bir de e, şeyi var. Aynı böyle e, çamaşır selesi var. Ondan da almayı düşünüyorum. Onun fiyatı... Ay bu arada onların fiyatını söylemedim ben. Onların fiyatını söyleyeyim. Pasta tabakları şu an e, fiyatına baktım doksan lira ama ben e, elli beş altmış lira gibi bir civara aldım. Bunun da fiyatı şu an elli dört doksan gözüküyor. Ben de o civarda bir şey almıştım. Yani elli altmış liraya falan almıştım. Yine indirimde almıştım. Şu anda da indirimde. Bu diğer e, süzgeç bu setin bilmiyorum fiyatını. Annemler almıştı. O yüzden bunun fiyatına yine aşağı linkini eklerim ama bakarsınız. E, böyle bir banyo seti, yani sabunluk seti var. Bunu biz e, siteden almadık. Şeyden aldım. Hmm, direkt mağazadan aldım. Madame Coco'dan. Fiyatı seksen T L'ymiş fiyatı. Böyle üçlü bir set. Şöyle sabunlu. Böyle gri, şuraları ahşap. Çok tatlı bence. Bet yazıyor burada da. Böyle sabunlu. Yalnız aldığım her şey çok tatlı falan demem. Çok şey oldu. <laughs> Böyle sabunluğu var. Bir de diş fırçalık. Bir de böyle diş fırçalık var. Şöyle göstereyim. Bunların e, dediğim gibi bu seksen T L. Ama bunun yanında çöp kovası e, olanı da var. Çöp kovası ve fırçası, fırçalıklı vardı. Ama fiyatı bayağı yüksekti. O yüzden ben böyle üçlü set aldım. Onları da ayrı alırım diye düşündüm. Yani bunlara takım şekilde illa bulurum. Evet, böyle bir e, koli var. Bunun içinde bayağı böyle ıvır zıvırlar var. Aldığım bir tane böyle züccaciye tarzı bir yere gitmiştik. Oradan böyle ıvır zıvır almıştım. Bu arada ben böyle liste hazırladım bir tane. Çeyiz listesi. Ee, internetten buldum onu da. İnternet çeyiz listesi yazdığınızda zaten çıkıyor. Yani bir evin evde olması gereken her şeyi yazdım. Onları böyle alıyorum yani. Oradan aldıkça da tikliyorum. O şekilde yaparsanız daha rahat olur bence. Yani bayağı böyle ıvır zıvır şeyler var yani. Evet. Bakalım bunun içinden neler çıkacak. Hmm. Şöyle üçlü çerezlik. Bunları dediğim gibi bir züccaciyeden almıştım. Bu şekilde içleri böyle çini desenli gibi. Böyle.
Masayı gıcırdatma.
Bunların fiyatları tanesi on T L falandı. Şimdi yanlış da olmasın ama, ama her yerde var yani bunlardan.
Altında yazıyor galiba.
Her zücc-, ı-ı, her züccaciyede var. Bakabilirsiniz. Böyle üç tane aldım ben. Ee, böyle bir nihale. Böyle demir. Bu demirler benim çok hoşuma gidiyor. Böyle demir alacağım birkaç tane daha. Şöyle bir nihale var. Bu da bilmiyorum ne kadar ısıya dayanıklı olur. Biraz şey gibi ama altı böyle hmm, tabana yapışır cinsten. Böyle iki tane nihale var. Manda. <laughs> Evet, çeyizin olmazsa olmazı. Bildiğimiz bir manda. Ee, biraz hışırtı yapıyor. Şöyle poşet kilitlerinden aldım böyle iki tane. altı T L'ymiş bunun tanesi. İki tane aldım. Bunun fiyatı yazıyor mu? Yazmıyor. Yine bir mandal var. Böyle daha azlı. Ben niye bu kadar mandal almışım acaba? İlk işim çamaşır yıkamak falan olacak herhalde. Böyle bir patates ezici, ezeceği. Ya bunların fiyatlarını dediğim gibi hiç hatırlamıyorum ama beş altı lira bir şeydi yani hepsi. Nihaleler sadece şu, şunun fiyatı biraz yüksekti. on beş lira falandı sanırım. Diğerleri ama beş altı yedi. Böyle dediğim gibi züccaciyeden tamamladım. Evet, böyle bir kahve yanı bardaklarım var. Çok şeker değil mi? Bunların fiyatları on iki lira falan olması lazım. Bunları şöyle alıp gösterebiliyor muyum? Şöyle minik. Bunları niye böyle aldım? Onu da Allah'tan buraya koymuşum bu kolye. Şöyle bir English Home'dan kahve fincanı aldım. Ay korkuyorum düşer diye. Böyle mavi desenli. Bunlarla uyar diye böyle aldım da inşallah doğru bir düşüncedir bu. Çok böyle sırıtmadı değil mi? Mesela böyle.
Biraz karışık oldu.
Gerçekten mi? Ben bunları tamamen bunun için almıştım ya. Olsun yani. Her, her bardakta da kullanılabilir. Bunların fiyatı yetmiş T L yazıyor ama ben bunu yetmişe almadım ya.
elliye aldık biz.
elliye aldım ben bunu. Bunlar zaten genelde indirime giriyorlar. Trendyol'da falan da English Home'un Sitesinde de indirime giriyorlar. Genelde elli liraya düşüyor yani yetmiş lirada falan almayın. Evet, bunlar da bu şekildeydi. Ha, bir de şöyle de aldım. E, onlarla da bunu kullanırım artık. Ne yapayım? Böyle bir kahve yanı su bardağı. Bunu da şöyle göstereyim. Bu da böyle minik. Bunun fiyatı da yani on iki on üç lira bir şeydi. Şöyle bir e, ne bu? Hamur şeyi. Hmm, hamur keseceği. Böyle metal olanından aldım ben. Açayım hatta bunu. Bunların e, plastik olanı da var ama ben böyle metal olanını aldım. İnşallah paslanma falan yapmaz. Böyle hamuru keseriz. <laughs> Bunun fiyatı da yedi buçuk T L. Ya böyle züccaciyelerden tamamlayabilirsiniz böyle şeyleri. Trendyol'da falan bakıyorum ben mesela. Trendyol'da çok e, fazla fiyatları. Yani şu on iki on üç lira ya da ne bileyim yani küçük şeyler böyle patates ezeceği falan bunlar on üç on dört lira. Ben dediğim gibi altı yedi lira bir şey aldım. Yani züccaciyeden de böyle gidip tamamlayabilirsiniz böyle şeyleri. Evet, bunları toparlayayım, geliyorum. Evet, başka bir koliyi açıp geldim. Böyle çıkardım hepsini buraya. Ee, ben böyle kuru bakliyatları saklamak için cam kavanozlar aldım. Bunları e, ben de genelde hep mavi beyaz her şeyim ya. Ne takmışım mavi beyaza. Bunları ben hepsini A yüz birden aldım. Yani hepsini dediğim buraya az çıkardım ama bundan yedi sekiz tane var. Bundan yine yedi sekiz tane falan var. <laughs> Biraz abarttım galiba. Bu şekilde ben bir tane eve şey yaptırıyor, yaptıracağız biz. Böyle kiler dolabı gibi. Oraya böyle koyacağım, dizeceğim bunları. Buna daha çok e, çay, şeker, makarna o tarz şeyleri koyacağım. Buna da mercimek, bulgur o tarz şeyler için aldım. Dediğim gibi böyle bunlardan yedi sekizer tane aldım. A yüz birden fiyatları da bunlar on lira mı?
on bile yoktu ya. Sekiz buçuk falan öyle bir şeydi.
on bile yoktu. Aynen. sekiz buçuk lira falandı. Bunlar da beş altı lira falandı. Yani geliyor yine bu marka aynı şekilde A yüz bire bakabilirsiniz. Ee, ben bunları almadan önce bu tarz bir, bir şeyler <laughs> almıştım. Yine bunları da A yüz bir ya da BİM'den aldım. Hatırlamıyorum şu an. Ama onları alınca bunları bilmiyorum ne için kullandım. Bundan da bayağı dört beş tane var. Bunlar plastik kapaklı yine aynı şekilde. Böyle tutma şey var. Bunlar şey olabilir, turşu falan olabilir. Onun için düşündüm sonradan. Bu biraz pahalıydı onlara göre. on iki lira falandı sanırım. Dediğim gibi bu turşu falan koy yapmak için olabilir. Ne de çok turşu yaparım. <laughs> Göreceğiz.
Sonra Şok'tan böyle kurulama bezleri aldım. Bu şekilde üçlü, üçlü şekilde. Bu da yani yedi sekiz lira bir şeydi. Yani çok da böyle şey değiller. Kalın değiller. Bayağı inceler. Hani bilmiyorum suyu falan çok çeker mi ama ben hani bunu daha çok böyle bulaşık falan yıkarsam tezgaha sermek ya da bulaşıkları kurulamak için falan aldım. Böyle Erhan'la ikimize yine A yüz bir'den. Bunun da tanesi on iki on üç lira bir şeydi. Böyle mataralar aldım. Yani bunları koşuya falan <laughs> çıkarsak.
Yok, siz böyle doğaya falan da çok çıkıyorsunuz ya.
Aynen su falan koyarız diye aldım. Bu şekilde ikili, biri siyah, biri pembe. Ya pembe başka rengi yoktu, o yüzden pembe almak zorunda kaldım. Yoksa yani kalmamıştı. Daha değişik renkleri de geliyor. Yani sürekli geliyor dediğim gibi bunlar, bakabilirsiniz. Sonra şöyle bir, bundan benim herhalde bir üç tane dört <laughs> tane falan plastikleri de silikonları da sayarsak bayağı var. Yani böyle aldım <laughs> değişik değişik bir sürü. Bu da yine A yüz bir'den beş altı lira bir şeydi. Ya ben bunu aldım büyük. Çok büyük geldi gözüme. Sonra gittim bunun küçüğünü aldım. Bayağı büyük yani. Bununla ne yapacağım bu kadar büyük bilmiyorum. Yaparız bir şey. Bunlar da yine A yüz bir'den. Ee, böyle tahta kaşıklar aldım. Şöyle üçlü şekilde. Bu da yine bunun fiyatı da on beş lira falandı sanırım üçlü halde. Yani bunları çok kullan-, kullanır mıyım bilmiyorum. Çünkü ben Bambum'un da aldım böyle tahta kaşık seti. Yani yine illa kullanılıyor tahta kaşık. Granit tencerelerde falan çok iyi oluyor. Böyle bir sarımsak, e, havan, havan aldım. Bu da yine beş altı lira bir şeydi. Ama şey, ben o metallerden de aldım sarımsak ezici. O yüzden bunu çok kullanacağımı düşünmüyorum. Onlar da daha çok seviyorum yapmayı. Ama yine de bulunsun evde. Evet, şimdi başka bir kolyeyi <laughs> açtım. Bugün bayağı hızlı gidiyoruz. Ee, yine böyle aynı dediğim züccaciyeden misafir terlikleri aldım. Bu şekilde bir tanesi. Hmm, bunlar ne kadardı? on beş lira falandı. Bunları misafir için aldım. Kaç tane? İki tane erkek, iki tane de kadın aldım sanırım or-, oradan. Böyle. Gezer'in. Gezer marka. Bunların hepsi dediğim gibi on beş lira falandı fiyatları. Ha, on beşmiş aynen, etiketi burada. Böyle bir kadın terliği.
Bunlar çok hoşuma gitti benim ya. Renkleri falan çok güzel. <laughs> Şöyle. Bunları misafir için aldım. Erhan'la bana ayrı aldım. Onları yine başka bir videoda gösteririm. Bulamadım çünkü koliler çok e, böyle karışık olduğu için bulamıyorum çok. Elime ne gelirse onları gösteriyorum yani size. Bunları da bir komşumuz satıyordu. Bunların da tanesi on yedi on sekiz lira mıydı? O civardaydı. Ben onda görmüştüm. Bayağı beğenmiştim. Böyle tüylü tüylü yeni gelin terliği <laughs> gibi. Bunları da misafir ter... Ben giyerim herhalde. Bilmiyorum. İki renk aldım. Biraz tüyleri kolide oldukları için yamulmuşlar. Ama açılır yani. Böyle. <laughs> Çok mu şey ya kokona?
Yo, gayet güzel. İsteyen olursa sipariş alınır. <laughs>
<laughs> Yani böyle tüylü tüylü yoktu. Bunlardan da olsun dedim. Sonra yine aa, bunu A yüz birden almıştım. Böyle plastik bir kesme tahtası. Yani tahta da kesme tahtası aldım tahta olanlardan ama bir tane de plastik olsun diye. Yani bunda meyveleri keserim, onlar da etleri keserim falan diye. Böyle bunun da fiyatı on iki on üç falandı yine. <laughs> Bir tane huni var. Bunu da dediğim gibi o şeyi almadan, gösterdiğim huni setini almadan önce almıştım. iki liraymış fiyatı. Yani bunu aslında eve, eve bırakabilirim ya. Var zaten benim. Bugünlük bu kadar olsun diyorum. Ee, dediğim gibi elime gelen şeyleri gösterdim. Yine aynı şekilde böyle ilerleyeceğim. Sadece nevresimlerimi falan ayrı bir videoda göstermeyi düşünüyorum. Onun dışında böyle karışık gideyim diyorum. Bilmiyorum, ya da yorumlara yazın. Karışık mı gideyim, kolileri aça aça ya da e, işte Paşabahçe ürünlerini bir videoda ya da ne bileyim işte tahta şeyleri bir videoda, bambum şeyleri falan öyle mi gideyim? Siz de yorumlarda belirtirseniz güzel olur. Kanalımıza abone olup videoyu beğenirseniz daha dediğim gibi bir sürü seri gelecek bu şekilde. Yani her şeyi göstermeyi düşünüyorum. Hoşça kalın.